Ey oğul! Senden bir şey istendiği zaman elinden geliyorsa vermeye çalış. Birinden bir şey istediğinde de fazla ısrar etme. Evet, bu çok önemli bir mesele. Her gün başımıza gelen meselelerden bir tanesi. Senden bir şey istendiği zaman elinden geliyorsa vermeye çalış. Bak kardeşim, biz bu örneği neyde veriyoruz mesela? Karşına bir tane dilenci geldi. Cebinde diyoruz ki iki lira varsa bir lirasını ver. Niye? Allah rızası için ver. Senin maksadın Allah rızası için olursa o bir liran bir trilyon lira olur. Allah indinde. He, Allah Celle Celaluhu senin o bir lirayı vermen sebebiyle seni zengin bile eder. Bu şaka değil. Veren Allah. Bu zenginler nasıl zengin olur? Kendilerinden mi zengin olur? Zengini veren Allah, parayı veren Allah, altınları veren Allah, dolarları, euroları veren Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu dilediğine zenginlik verir, dilediğine fakirlik verir. Bu Allah Celle Celaluhu'nun tasarrufu altında. Sen karışamazsın. Sen biri senden bir şey istediği zaman imkanın varsa vereceksin. İmkan varsa kardeşim. Adam senden para istedi. Cebinde elli lira var. Şimdi hemen hesap yap. Bak bunu da unutmayın. Hani elli lira var. Ayın mesela yirmi beşi. Ay sonunda beş gün var. Güne ortalama vursan güne on lira düşüyor. Senin aldığın ekmek kaç para mesela? bir buçuk lira. Mesela çoluğa çocuğa misal diyorum bisküvi alıyorsun. Günde ortalama bakıyorsun on lira harcıyorsun. on lira. Ay, aya vurduğun zaman cebindeki elli lira senin sadece ay sonu sana yetecek kadar para var. Kardeşim hakkını helal et. İnan hani e, müsait değilim. Ama inşallah hani başka birinden bakalım falan. Anladın mı? Cebinde yüz lira var ve beş gün var. Ne yapıyorsun? elli lira senin ay sonunda sana kalacak. O elli lirayı ver kardeşim. Niye? Sen bir kişinin ihtiyacını görürsün. Mahşer günü Allah Celle Celaluhu senin bin ihtiyacını görür. Önemlidir. Ya adam sıkışmıştır, daralmıştır. Bilemezsin. Hadisi şerif var. Sizden bir atlı, şu anki Mercedesli bir atlı gelip sizden bir şey istese verin. Hadis. Sana bugün kapıda bir tane Mercedesli, Porsche biri gelse, para istese adamı döversin değil mi? Yani yere git dersin, arabayı satsan beş yüz milyar. Ya nereden biliyor? Belki adamın cüzdanını düşürdü, parası yok, bir lirası yok, su alacak parası yok. Belki adam susuz kalmış. Ne yapacak? Benzin mi içecek adam? Bak unutmayın bunları. Bu örnekler ince meseleler. Sen camiden çıktın, karşına bir tane dilenci var. Ya arkadaş bunda neresi dilenci? Demeyeceksin. Sen Allah rızası için güven. Efendi Hazretlerimiz ne diyor? Güveniyorsan çok ver. Güvenmiyorsan az ver. Adama kalkıp laf etme. Aynı meseleye geliyorum. Senden bir şey istediğin zaman elinden geliyorsa vermeye çalış. Ver demiyor, vermeye çalış. İmkanın varsa ver.
İmkanın kısıtlıysa böl de ver. Bak kardeşim, cebimde yüz lira var, al elli lira senin. Karşındakinin hoşuna gider. Gün gelir o adam öyle zengin olur, öyle zengin olur ki senin ona verdiğin cebindeki paranın yarısını verdin ya, o sana öyle ikramlar yapar ki ama Allah'ın izniyle. Çünkü sen niyetin neydi? Bak niyet. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, hep niyete gidiyoruz. Niyet çok önemli. Niyet. Başından savmak için. Ya vereyim gitsin, lanet olsun şuna elli lira, bıktım bu adamdan da. Yok kardeşim. Allah rızası için vereyim. Karşılığını dünyada almazsam illaki mahşerde alacağım. Mahşer zordur. Mahşer karanlıktır. Güneş bir tavan boyundadır. Kimisi bileğine, kimisi dizine, kimisi beline, kimisi boğazına kadar tere batacak. Gözyaşlarından burada kanallar oluşacak. Gözyaşları bitecek, kan akacak. Kan bitecek, inin akacak. O güne hazırlık yapacaksan, bir şeyleri yapacaksan Allah rızası için yap. Senden biri bir şey istediği zaman, para istediği zaman, maddi yardım istediği zaman imkanın varsa ver kardeşim. İmkanın varsa ver. Devam ediyoruz. Birinden bir şey istediğinde de fazla ısrar etme. Çünkü ısrarcılık hoş bir şey değil kardeşim. Bu örneği bir yere bağlayacağız. Israrcılık örneğini. Şimdi ben dedim ki ya dedim Yusuf bana elli lira versene. Yusuf baktım hiç oralı değil. Duymuyor beni. Yusuf elli lira versene kardeşim. Yusuf oralı değil. Yusuf elli lira istemiyorum senden ha. Abi Yusuf ver vermez. Yok, Yusuf umurunda değil. Israr etme. Çünkü o adam sana para vermeyecek belli. Gerek yok. Kendini düşürüyorsun. Şöyle bir şey var. Israr nereye bağlıyoruz? Eğer ki ısrarla birinden bir şey isteyeceksen kimden isteyeceksin? Allah'tan isteyeceksin. Bir kul, bir Müslüman Allah Celle Celaluhu'dan bir şeyi ısrarla istemezse Allah Celle Celaluhu o kula kızıyor. Bir Müslüman dua etmediği zaman, Allah Celle Celaluhu'dan bir şey istemediği zaman Allah Celle Celaluhu o kula kızıyor. Sen niye benden bir şey istemiyorsun? Çünkü yaradan, yaşatan, rızkı veren, parayı veren, ortamı veren, hayatı veren, cenneti cehennemi yaratan Allah Celle Celaluhu. Ol deyince olduran, kün feyekun, ol deyince olan, Allah Celle Celaluhu ol deyince oluyor. İşte ne diyor Allah Celle Celaluhu? Bir şey isteyeceğin zaman, ısrarla bir şey isteyeceğin zaman benden isteyeceksin. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey istediği zaman ne yapıyordu? Evvela namaz kılıyordu. Ayet var. Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin bak. Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin. Yardım isteyin kimden? Allah'tan isteyin. Ayet var. Sen gittin. Yusuf para ver. Yok. Para ver. Yok. Ne yapacaksın? Adamı öldüreceksin. E var, bu yüzden adam öldüren var. Para istedim vermedin. Ya çocuk annesinden babasından harçlık istiyor. Harçlık istedi kendi uyuşturucu alacak yani. Haberlere çıkıyor böyle şeyler. Babaya, anaya gidiyor kardeşim. Silah çekiyor ya da bıçak çekiyor. Anasını babasını öldürüyor. Niye? Para vermedin. Para vermediği adam öldürüyor memlekette maalesef. He, ne yapacaksın kardeşim? Sen gittin vermedin. Kimden isteyeceksin? Allah'tan isteyeceksin. İki rekat hacet namazı kılacaksın kardeşim. İki rekat. Ve iki rekat hacet namazın sahihse, abdestin düzgünse, namazın düzgünse, surelerin düzgünse sen namazın biter bitmez Allah Celle Celaluhu senin karşına çıkartır o parayı.
Bununla alakalı çok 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 örnekler duyuyorum. Geldi diyor. Beklemediğim yerden geldi. Ummadığım yerden para geldi. Abi baktım para geldi. Gönderiyor. Gönderen kim? Allah Celle Celaluhu. Ben gittim Yusuf'a para vermedi bana. Yusuf para ver, Yusuf para ver, vermedi. Ben ne yaptım? Ya Rabbi durumu biliyorsun. Ya Rabbi sıkıntılarım var. Muhtacım. Ya Rabbi yardım et. Hemen oradan Tevfik yetişti. Süpermen. Dedi ki al dedi sana yüz lira ver. Helal olsun dedi sana yüz lira. Geri de istemiyorum. Gerçi Tevfik öyle yapmaz. Köküne kadar alır da. Neyse. Böyle bizim Tevfik öyle. Al dedi sana yüz lira. Dedi üstünde istemiyorum. Niye? Sen Allah'ta istedin. Allah Celle Celaluhu sana Tevfik gönderdi. Tevfik çıkışta yüz lira isterlerse kusura bakma efendim. Ben reklamı yaptık ama yapacak bir şey yok. Her neyse. İsteyeceğin zaman Allah'tan isteyeceksin kardeşim. Ne sıkıntın varsa. Müşteri mi gelmiyor? Müşteri mi gelmiyor? Allah'ım müşteri gönder. Allah'tan isteyeceksin. Ama hakkı ile, hakkı ile namazını adam gibi kılacaksın. İbadetlerini adam gibi kılacaksın. Allah Celle Celaluhu senden razı olacak. Evinde namaz olacak, evinde Kur'an olacak, evinde bereket olacak. Hayatında namaz yok, oruç yok, zikir yok, sohbet yok, ilim yok. Allah'ın müşteri gönder. Allah sana öyle bir müşteri gönder ki başına bela olur. Başına musibet olur, ağlarsın bir daha müşteri gelmesin diye. Senin hayatın Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir hayatsa, ya sahabiler, bakın arkadaşım bu örneği kıssasını anlatacağız inşallah. Uzun bir kıssası var. Örneğini veriyorum. Sahabiler denizin üstünde yürüdüler. Denizin üstünde. Ve develerinin ve kendi ayaklarının altı ıslanmadı. Bak ayağın altı ıslanmıyor. Gemiyle yirmi dört saatte geçilen yeri on iki saatte geçtiler. Nasıl geçerler? Allah'tan istediler çünkü. Biz birinden bir şey isterken bir istedik, iki istedik, üç istedik, ısrar etme kardeşim. Olmuyorsa zorlama. Arkadaş yok. Adam belki parası yok. Vermek istemiyor. Ne yapacaksın abi? Tamam ya Rabbi hemen elini açacaksın, dua edeceksin. Allah Celle Celaluhu sana öyle güzel kullanıyorlar ki al kardeşim de sana para. Bu gelir. Gerçekten gelir. Ama şurası var ya, şu kalp düzgün olacak ya. Şu var ya, şu fırıldak. Gerçekten şu kalp çok fırıldak ama çok düzgün olacak. Niyetin sahih olursa yakin. Biz ne diyoruz her zaman? Yakin. Yakin çok önemli. İman. Allah'tan isteyeceğim kardeşim diyeceksin. Allah Celle Celaluhu sana gönderecek onu. Uyu bakalım.